Şimdi şimdi Konyaaltı Caddesi'nin altındayım. Şu falezler ve suya yansıması muhteşem gözüküyor. Şu kadar. Az sonra da kale içine doğru gideceğiz. İskele, e, yat limanına daha doğrusu. Çok güzel güneş. Henüz on beş dakika falan oldu doğalı. Tekrar şu şeyi yaklaştırayım. Konyaaltı Caddesi'nin <laughs> binalarının ancak tepesini görüyoruz. Yok, uzak modda göreyim daha güzel. Falezlerimiz Antalya'nın, orası Konyaaltı tarafı artık. Bu da bizim meşhur falezlerimiz. Eh, benim de burada küçük bir görüntüm olmasın mı? Tabii ki olsun.